Şunun ucunu döşeyelim abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Granny biz oluyoruz.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Evet, gördüğünüz gibi hemen başlayalım oyuna.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Ya bu ne amına koyayım ya, siktir git. Reklam var oğlum her yerde. Bu ne oğlum? <laughs> Neyse, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Ama bu sefer Granny biziz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oyunu ilk defa açtığım için ben kolay modu şey yapacağım. Şimdi. Aha, aha, gel siktim seni gel. Çok hızlı, çok hızlı şey oldu ya oyun. Dur dur. Şu kontrolleri bir ayarlayayım ben de. Şimdi amacımız ne? Şimdi amacımız. Aha, gördüm seni. Nasıl vurayım? Oh. Bam! Bir tane vurdum mu ölürsün böyle. Amacımız işte bu oyuncuyu öldürmek. Bu sefer Granny biziz işte.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bak sopaya bak amına koyayım. Herhalde bununla vuruyoruz ha. Bununla vuruyoruz. Amına kodum. Bir tane daha vurdum. Ananı sikeyim. Mis. Gel lan bura. Bak seslerin de nerede olduğu yazıyor bu arada ha. Gördünüz mü? Bak şu an oturma odasında falan filan işte anlarsın. Bilinmeyen yerde ses çıkardı lan adam. Lan amına koydum gel buraya gel. Gel gel. Sikeceğim seni gel. Amına. Döşeme sesleri var oyunda ya. Ya gel buraya amına koydum. Bir tane vuracağım işte. Aa, bir tane daha vurdum. Gel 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 gel. Abine gel abine. Gel kaçma. Aha bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım hadi. Bir tane daha vurayım. Zaten buraya geliyor hep bu. Enayi. Aha bir tane daha vurdum. Hadi son bir canı kaldı hadi. Son bir canı kaldı. Son bir canı kaldı. Hadi ölecek hadi az kaldı. Aman ake. İçine girdi adam. İkinci geceye geçtik hadi bakayım. Adam her şeyi toplamış, tornavida, çekici falan filan. Bu ne oğlum? Bam vurdum. İlk vuruşumuzu yaptık. Ne oluyor oğlum? Adam bodruma indi bu sefer. Aman ake. Bir tane daha vurdum. Hayır ya. Ananı siktiğim. Geleceğim mi geri? Geri geldi. Aman ha. Çok hızlı hareket ediyor ya. Vallahi çok saçma. Vuramadım bak. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Amına koydum gel. Gel. Abine gel. Koş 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 koş.
Ağzına sıçtım. Tuvaletten gelecek değil mi? He. Nerede o? Anasını siktim. Sen burada dolaşmıyor muydun? Fake attı bize ha. Orospu çocuğuna bak. Gel gel, illa sen gireceğim buraya gel. Bahçeye mi gitti o? Allah belanı versin. Bahçeye gitti adam. Ananı sikeyim. Nerede o? Basement'da. Basement. Basement'a geri geldi. Bilinmeyen yerde ses çıkarıyor orospu çocuğu. Neredesin sen? Arabada, araba garajdaymış, garajda, garajda. Alo. Yapamadık bu arada. Bu ne oğlum? Oha oğlum, bu nasıl oyun ya? Allah Allah, 90 saniyede ben bunu nasıl yapayım? Bu oyun zormuş aga. Gene aynı yerde mi bu enayi? Dur bakayım bir. Burada. <laughs> Çat vurdum. Gene aynı şeyleri mi yapıyoruz ya? Çok zor bu oyun.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Kaçma amına koyayım. Gel gel buraya gel. Ezan okunuyor, küfür etmeyelim. Aha vurdum. Oğlum Cutting Pliers'ı nereden buldun lan sen? Mutfakta şu an. Bam, bir tane daha vurdum. Abi adam her şeyi düşürüyor ya. Ya nasıl mis ya? Gel buraya gel. Bam. Gel buraya gel. Patır kütür patır kütür gidiyor vallahi. Aynı ben. Vurdum. Banyoya gir, banyoya. Banyoya gir de seni bir döveyim. Banyodan çekici nasıl aldı ya? Banyodan içinde çekici ne alaka? Ya bir tane vuracaksın işte anasını.
Adam öldü amına koyayım.
Ya. Bu oyun çok zor ya. Bu ne abi? İkinci şeye geri geldim. Gördüğünüz gibi geri geldim ama. Aha vurdum bir tane. Çekici aldı. Çekici ne yapıyorsun? Çekici aldı, geri bıraktı ya. Bu nasıl bir şey oğlum? Niye çekici alıyorsun geri bırakıyorsun? Manyak mısın nesin amına? Buraya geri gelecek bu. Bak dedim ben size.
Ya Bodrum'a inme, Bodrum'a inme, dur, dur, dur. Dur Bodrum'a inme, Bodrum'a inme, gel. Patır kütür patır kütür gidiyorsun sen Bodrum'da. Aa, Granny'nin eski arabası lan bu. Aha bir tane daha vurdum. Gel gel. Abi oyun çok sessiz ya. Oğlum örümcek anahtarını niye buraya bırakıyor lan bu? Gel gel. Kesin geri gelecek. Kesin geri gelecek. Dedim. Dedim ben size. Gel gel. Nerede bu? Aha. Vurdum. Nerede? Neredesin lan? Kasayı mı açıyorsun? Oha mı? Kasayı mı açtı lan o? Abi adam gitti ya. Ama bence buraya geri gelecek. Bunu ben çıkardım. <laughs> Geri geldi bak enayi. Bam. Yok abi bu oyun çok zor ya. Gene başaramadık amına koyayım. Reklam için devam et diyor. İnternet yok ki. Bu nasıl oyun bir şey ya? Ayarlar nasıl? Ses. Oğlum her şeyde reklam ha. Bu ne amına? Bu ne lan? Burada Granny'nin kendisi var. Yok abi ben oyuna tekrar başlayacağım. Oyuncuyu 90 için yok. Oyuncuyu 90 saniye içinde yakala. Ben bu dolaba bakarsam ne olur? Aha. Dolaptan çıktı. Bam. İki tane vuruyoruz adama ya. Çok saçma. Neredesin lan? Nereye kaçtı o? Bam. Gel buraya gel gel. Alo dayı. Sikeceğim seni. Nasıl mis ya? Allah'ım ya Rabbim. Aha buldum. Gel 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 gel, bir tane daha vuracağım gel. Bam, bir tane daha vurdum. Nereye kaçıyor oğlum? Fake attı adama bana. Çok güzel fake attı. Uf, adam çok hızlı ya. Bu ne ya? Bizim sopa da hiç vurmuyor zaten. Bu oyunu reklamla oynayacağım. İşte. Çok zor.
Tamam, vurdum bir tane. Hadi ilk günü yapabiliyoruz da. İkinci gün çok zor. Gel buraya gel. Amına koydum gel. Abi adam çok hızlı gidiyor ya, bu ne? Gel gel. Aha. Sıçtım ağzına. Aa, vuramadım ya. Sıçtık. Bam. Gel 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 gel. Abi siktir git, böyle oyun mu olur ya? Allah'ım ya. 90 saniye ne lan? 90 saniye ne oğlum? Siksen de yapaman ha bu oyunu. Git illa reklam izle diyor oğlum. Bu nasıl bir oyun lan? Çok saçma. Bu video çok kısa mı olacak? Ne yapayım? En zor modu açayım, öyle mi oynayayım? En zor modda ne oluyor ki? Bu sefer şu masanın altına bakacağım. Aha burada enayi. <laughs> Anasını sikeyim ya. O kırmızıya tutturmak çok zor. Masanın altından çıktı gidiyor. Salonda bir döşeme sesi. Gene salonda bir döşeme sesi. Nereden anlıyorum derseniz şurada şey çıkıyor. Bak aha geldi. Ses şeyi var. Oyunun tek özelliği bu galiba. En iyi özelliği bu. Şu aşağıdan oyuncunun nerede o ses çıkardığına bakabiliyorsun. Gel gel amına koyayım gel. Bam, bir tane daha vurdum. Bak bak bana fake atıyor bak. Mis. Aha bir tane daha vurdum. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Ne olacak bakayım. Ya orospu çocuk. Küfür etmek de istemiyorum bak. Tamam. Oha zor modu yapıyorum lan. Yapabilir miyim cidden? Kaçma be bura, gel be yarra. Bam, bir tane daha vurdum. Televizyon oraya gitti. Hayır, gel buraya. Oha adam nereye gitti birader? E bize Granny buradan geliriz. Ananı sikeyim. Nasıl lan? Aa saniye dolmuş.
Ne yapayım?
Ya siktir git amına koy. Allah belanı versin, internet yok. Evet arkadaşlar, oyun böyleymiş. Çok zor oyun. Çok saçma. Diyor ki siktir git reklam izle öyle halledersin diyor. E ben de internet yok. Kapattım. Sikim istiyor. E bu video böyle mi olacak? Zaten 12 dakika olmuş oğlum. Bilmem, belki başka oyunlar oynarız. Başka şeyler yaparız işte. Ne? Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben hadi Allah'a emanet, göte mukayyet.
Kapat lan hadi.